Merhaba, ben Selin. Bilişim Teknolojileri alanı ve programcılığı dalı on ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, bu bölümü tercih etme nedenim bana birçok şey katacağını düşündüm ve bu bölüme ilgim olduğu için bu bölümü tercih ettim. Ee, bu bilişim teknolojileri bölümünü tercih ettiğimden beri bana birçok şey kattığını gördüm. Örneğin grafik ve animasyon dersinde afiş, broşür hazırlamanın yanı sıra e, animasyon nasıl yapılır bunları öğrendim. Web tasarım dersinde ise internet sitesi tasarlayıp e, programlamayı öğrendim. Bilişim teknolojileri temelleri dersinde ise bilgisayarın her bir parçasını ayrı ayrı öğrenip bunun yanı sıra format atmayı öğrendim. Programlama temelleri dersinde ise yazılım geliştirmenin temellerini öğrenerek günümüzde yapılan programların nasıl yapıldığını öğrendim. Bunun dışında üniversitede e, bilişim ile ilgili bir bölüm tercih ederken diğer lise mezunlarına göre e, daha düşük puanlarla aynı bölümleri tercih edebiliyoruz. Ve üniversitede başka bir bölüm okumak istesek ya da başka bir mesleği yapmak istesek dahi bu bölümün bize avantaj sağlayacağını düşünüyorum. Bölüm derslerimiz e, uygulamalı ve eğlenceli bir şekilde geçiyor. Sınavlarımız ise bazı derslerde yazılı olduğu halde bazı derslerde uygulamalı olarak yapıyoruz. Bu benim son senem. E, staj göreceğim ve staj gördüğüm süre e, boyunca e, asgari ücretin üçte birini alacağım. Bu da bana maddi anlamda katkı sağlamış olacak. Ben bilişim alanının daha da gelişeceğini ve iş imkanının daha da artacağını düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.